Şimdi vakit kaybetmeden magazin dünyasının ünlü isimlerinden son gelişmeleri derlediğimiz keyifli bir haber turuyla programımıza başlıyoruz.
Yüzü olduğu ünlü bir giyim markasının geçtiğimiz günlerde düzenlenen lansmanına katılan Barış Arduç, basın mensuplarıyla bir araya geldi. Şık bir takım elbiseyle kameraların karşısına geçen yakışıklı oyuncu, özel yaşantısına dair samimi itiraflarda bulundu.
Evde kıyafet dolabı en çok kime aittir onu soralım.
O kadar iddialı bir gardırobum yok ama fena da değilimdir. Şimdi Gupse'nin desem hakkını yemiş olurum. Galiba aynı.
Eşi Gupse Özay yakışıklı oyuncunun kıyafet seçimine karışıyor muydu acaba?
Aslında biz hayatımızın hiçbir alanında birbirimize müdahil olmayı çok sevmiyoruz ama tabii fikir alışverişi karı koca arasında olur. O kadar tabii ki ben de karımın beğeneceği bir şeyi onun beğenisine sunmayı severim, sorarım.
Barış Arduç'un Hande Erçel'le birlikte kamera karşısına geçtiği Rüzgara Bırak filmi henüz gösterime girmedi. Ancak ünlü ikilinin çekimlerdeki uyumu hala dillerde.
Partnerler hep yakıştırılır efendim. Özellikle hiç ayrılmasını isterler ama bu sefer nasıl olacak sizce? Hande Erçel'le ayrılmasınlar diyebilecekler mi?
Yani diyebilirler demeleri de çok normal. Kendi adıma da ben hani Hande ile çalışmayı daha önce de çok defa söyledim. Çalışmayı bir daha isterim. O da öyle. Beraber de konuşuyoruz zaten. Bakalım kısmet bu işler. Doğru iş denk gelirse ikimizin de içine sinen neden olmasın?
Gupse Özay ve Barış Arduç'un aşkı Deliha filminin setinde başlamıştı. O günden bugüne ortak bir projede yer almayan ünlü çiftin ne zaman birlikte kamera karşısına geçeceği merak konusu.
Beraber böyle bir hayalimiz mutlaka var ileride. Doğru zamanı karım daha iyi tayin eder. Biraz latife ediyorum tabii ki onu söylerken ama ben her zaman, buradan da söyleyeyim karım evde beni dinlemiyorsan. <laughs> Bu her zaman olabilecek bir şey, keyifle, seve seve. Hep böyle şeyler konuşuyoruz kendi aramızda da, doğru zaman geldiğinde yapacağız muhakkak.
Kızılcık Şerbeti dizisinin ünlü oyuncusu Doğukan Güngör de aynı davette.
Setten dolayı bazen yoğun olabiliyoruz ama böyle ufak denk gelişler, bir arada zaman geçiriyor olmak, yeni tanışıklıklar yaşamak, böyle günlerde dostlarımızı görmek güzel.
Dizi çekimleri nasıl gidiyormuş bakalım. Umarız sette her şey yolundadır.
Geçmiş sezon zirvede bitti. Bu sezon da zirvede başladı aslında reytinglerde. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Oyuncunun en büyük motivasyonu izlenmek. Biz de izledikçe işimizi daha da şevkle yapıyoruz.
Kızılcık Şerbeti'nin kadrosuna yeni oyuncular da dahil oldu. Doğukan Güngör bu değişiklikten son derece hoşnut görünüyor.
Çok değerli oyuncular zaten. Benim de çocukluğumda aslında izleyerek büyüdüğüm insanlarla da çalışma imkanı buldum. Bu da benim açımdan çok iyi.
Nasıl bir duygu peki bu çocukluğunuzda izlediğiniz oyuncularla gelecekte?
O zaman sen de bir şeyler başardım diyorsun işte demek.
Hayal edebilir miydiniz peki o zaman böyle bir şeyi?
Hayal etmezsen yapamazsın abi.
Aynı etkinlikte uzun süredir birlikte olan Tugay Mercan ve Deniz Baydar çiftiyle bir araya geliyoruz.
Nasıl gidiyor birliktelik?
Çok güzel. Çok güzel gidiyor yani. Hani hiçbir sıkıntı yok.
Güzel gidiyor tabii ki canım.
Evet yani. Ne diyebilirim hocam ya?
Selin Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Yani çok güzel gidiyor. Zaten o zaman da söylemiş sizlere röportaj yapma. Evleneceğimizi değil ama olursa olur demişti.
Evet. Ben biraz ters köşe yaptırmak istedim de Tugay Bey yemedi.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim. Olursa olur olarak bakıyoruz. Çünkü çok güzel bir beraberliğimiz var. Zaten evli gibiyiz.
Bu gidişle ünlü çiftin evleneceği yok sanırız.
İmzaysa bahsettiğimiz şey bir gün olursa atarız imzayı.
O zaman aileler tanıştı zaten.
Önemli olan, ya evet hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Önemli olan mutluluk diyorum ben. Önemli olan birlikte yolculuk yapabilmek. Bizim de yolculuğumuz güzel gidiyor.
Kirli Sepeti dizisine Arif karakteriyle dahil olan Tugay Mercan, aşkta olduğu kadar işte de güzel günler geçirdiğini söylüyor.
Çok güzel geçiyor set ortamı. İş de güzel gidiyor. Her şey yolunda.
Geri dönüşleri nasıl peki? Tepkiler, nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Yani geri dönüşleri iyi. Tabii ben çok farklı bir karakter oynuyorum. O zaman da konuşmuştuk yani hani hem böyle bir o zaman söylememiştim.
Evet.
Daha yayınlanmamıştı. Yani böyle göbekli falan şivesi olan birisi. Arif çok güzel bir karakter. Çok keyif alıyorum.
Gecenin ev sahiplerinden Umut Evirgen'le sohbet ediyoruz. Beyefendi şu sıralar senaryo yazmakla meşgulmüş. Başrol içinse Barış Arduç'u düşünüyormuş. Hayalindeki karakteri merak ediyoruz.
Barış'ı böyle bir tetikçi falan görmek istiyoruz ya. Bence çok cool oldu. Çok Evet, iyi oldu.
Farklı bir karakterde.
Yani John Wick yani halt getire bence.
Biraz da Alina Boz'la olan evliliğini konuşalım. Güzel oyuncu hamilelik iddialarıyla sık sık gündeme geliyor.
Alina 49-48 kilo. Neyi görmüyor musun? Evlenirken hamile diye evleniyor dediniz. 12 yıl 12 ay oldu yani. Olsa doğardı herhalde.
Peki çocuk sahibi olmayı düşünmüyorlar mıydı?
Erkek tarafı her zaman ister. O hanım tarafını bekliyoruz. Al sana manşet, yandık ya.
Peki o zaman. Hayırlısı olsun.
20. yıl kutlaması sebebiyle Bursa'da konser veren Yalın'a sevenleri büyük ilgi gösterdi.
Tam 20 senedir, tam 20 senedir bu sevgiyi hissediyorum. İyi ki varsınız. Bir kez daha geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize gecenin en başından çok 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 teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşkı sorumluydum. Anladım her şey sensin.
Bu arada Yalın yaz sezonuna Anadolu'nun farklı şehirlerinde verdiği biletli konserlerle damga vurdu. 5 aylık dönemde Anadolu'nun 10 farklı şehrinde toplam 100 bin bilet satmayı başaran Yalın, bu yıl en çok bilet satan sanatçı olarak yeni bir rekora imza attı.
Oyun bozan sen de bu büyüde yalan.
Bir tanem olmaya ne hakkın var?
Oktay Kaynarca'nın belli ki acelesi vardı. Işık hızıyla geldiği galada hızla konuşup birlikte geceye geldiği Elif Buse Doğan'ın elinden tutarak görüntülerden uzaklaştı.
Ya şimdi Ercan bir film yapmış, mutlaka güzel olmuştur. Seyredeceğiz. Bütün bilgimiz bu arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Gel. Hadi hadi.
Sandık kokusuyla ekranlara dönen Demet Akbağ setten fırsat bulup galaya katılabildiği için mutluydu.
Uzun bir zamandır ilk defa bir galaya geliyorum. Malumunuz dizi sürelerimiz uzun. O yüzden de haftalık dizi programları çok yoğun geçiyor. Yani 5-6 günde bir bölüm bitirmek zorunda kalıyoruz ama daha sezonun başı. Yeni başladığımız için birazcık önde gidiyoruz. O yüzden rahatız.
Şimdilerde 3. çocuk heyecanıyla yanıp tutuşan Volkan Demirel ve eşi Zeynep Demirel kameralar karşısına birlikte geçti.
Yani babalık her zaman heyecan verici. İnşallah Allah kısmet ederse Şubat, Mart gibi elimize alacağız doğacak bebeğimizi. İnşallah da sağlıkla beraber hayata gelir.
Üçüncü bebeklerinin cinsiyeti sevenleri tarafından merak edilirken çift henüz öğrenmediklerini paylaştı.
Yani şu an daha belli değil. Allah kısmet ederse belli olduğunda söyleriz. Kız da olursa, erkek de olursa sağlıklı olması önemli. Yoksa bizim herhangi bir düşüncemiz yok. Önemli olan sağlıklı olması.
Kardeşlerim dizisinde birlikte rol alan ve bir süredir aşk yaşadıkları konuşulan Yiğit Koçak ve Lizge Cömert o anlarda baş başa sohbetteydi. İkili görüntülendiklerini fark edince kameralara el salladı. Somer Sivrioğlu, Celil Nalçakan için koşa koşa galaya gelirken yakın dostundan da övgü dolu sözlerle bahsetti.
Ya Celil yani dedikodusu verilecek bir insan değil. Benim can kardeşim, çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok sağlam karakterli bir insandır. Çok benim. İşte kendisi. Farklı renklere sevdalı olmamız haricinde <laughs> hiçbir hayatımda en sevdiğim insanların başında gelir.
Çekimden koşa koşa gelen Esra Erol film ekibine başarılar diledi.
Ya öncelikle çok heyecanlıyım çünkü yapımını en yakın arkadaşlarım yapıyorlar ve çok emek verdiler. Filmin içeriğinde bizi bekleyen sürprizler olduğunu söylediler. Hiçbir şey de anlatmadılar. Yani hepimiz o sürprizleri filmi izlerken göreceğiz. Seyircileri bol olsun.
Son zamanlarda kendini spora adayan Burcu Binici, leopar elbisesiyle fitliğini gözler önüne sererken filmle ilgili iddialıydı.
Valla Ercan abiyle biz Ben Bu Cihana Sığmazam'da beraberdik. Ondan sonracıma bir de biz Karadenizler ırkçıyızdır. Birbirimizi tutarız bilirsiniz. Zaten oyuncu arkadaşlarım hepsi. Ben eminim döktürmüşlerdir.
Dijital platformda birbirinden ünlü isimlerle muhteşem bir müzik ziyafeti yaşatan Berkay yeni konuklarını duyurdu.
Önümüzdeki çarşamba itibariyle çok güzel isimlerle yeni şarkılar söyledik. Çok heyecanlıyız. İlk iş Gökhan Türkmen olacak. İkincisi de Hakan Altun olacak. Bayılacaksınız. Öpüyorum.
Galanın davetlerinin ardından filmin oyuncuları hep birlikte kamera karşısına geçti. Mahir İpek, Bestemsu Özdemir, Arif Pişkin, Celil Nalçakan, Muharrem Türkseven, Özge Özder ve Safa Sarı gibi birbirinden başarılı oyuncuların yer aldığı filmin yapımcılığını ise Ercan Saatçi üstlendi. Ercan Saatçi filmin oyuncularına pas atarken Mahir İpek mutluluğunu paylaştı.
Bence bir projenin en başında gelen şey senaryosudur. En tepeye senaryo yazılır, öyle mi arkadaşlar? Bir şey değil.
Öyle.
Doğrudur abi.
Ne dersen öyle diyeceğiz.
Senaryo gelir ve gerçekten de çok iyi bir senaryoydu. Hep beraber de buna heyecanlandık ve yola çıktık. Bundan sonrası artık seyirciyle filmin arasındaki ilişki.
Eğlenceli filmin çekimleri ise oyuncular için biraz zorluydu.
Çekimler çok terli geçti.
Evet.
<laughs> Çok ter döküldü gerçekten.
Aklıma geliyor mesela biz çekerken çok terledik gerçekten. Ben yani kaç kıyafet değiştirdim hatırlamıyorum.
Bir pavyon hikayesinin anlatıldığı filmde Bestemsu Özdemir dansıyla meşhur Dilber'le kıyaslandı. Çok konuşulan kıyaslamalara Bestemsu Özdemir'in yorumu soruldu.
Ya, kıyaslamaya söyleyebileceğim bir şey yok. Biri pavyon dansözü, biri pavyonda çalışan bir kadın. Çok ayrı iki kulvar zaten. Hazar'ı çok beğeniyorum. İşini çok iyi yapıyor. Bayılıyorum ona. Ben de elimden geleni yaptım. Hani oryantal oynuyorum çünkü ben.
Binbir ses olarak tanınan Safa Sarı ise filmde şarkı söylerken karşımıza çıktı.
Vallahi kendi sesimle söylemeye <laughs> çalıştım ama hocalarımın tabii ki <laughs> etkisi de olmuştur yani.
Safa Sarı'nın müzikteki yeteneği ise şimdilerde bir single'la taçlanmaya hazırlanıyor. Müjdeli haberi Ercan Saatçi duyurdu.
Şimdi bir tane arabesk şarkı seçiyoruz. Şaka değil yani. Ama hardcore böyle 70'lerin 80'lerin arabeskini söyleyecek. Onu hazırlıyoruz.
Uçağa binmekten korkan Celil Nalçakan filmle birlikte korkularıyla yüzleşip helikoptere binmiş, bindiği gibi de küçük bir set kazası geçirmişti.
Bir kere bindim, bir daha da binmem yani. Tamam yeter zaten o. Bence kimse de binmesin. Çok büyük korku var zaten. Uçaktan korkuyorum, helikopter 20 katı fazlasıymış. Yani Allah muhtaç etmesin. Allah helikoptere muhtaç etmesin.
Allah kahretsin.
Maddi olur. <laughs> Allah muhtaç. Biz daha özel uçak.
Ya bu arada